Yeah.
Kalınlıkları 2 santim olan 8 santim uzunluğundaki turuncu ve yeşil renkli dikdörtgen levhalar düz bir zemin üzerine birer kenarları çakışacak şekilde aşağıdaki gibi konuluyor. Buna göre gergin haldeki kırmızı ipin uzunluğu kaç santimetredir diye sorulmuş. Şimdi kalınlıkları 2 ve 8 santim uzunluğunda, uzunluğu buysa ve kalınlığı 2 ise, değil mi? Şurası 2 ise buraya da 6 kaldı. 6, 8 bunlar dikdörtgen olduğuna göre dik kesiştiler. 6, 8 kaç olur? 10 olur. Cevabımız B seçeneğidir. 3, 4, 5 üçgenin iki katlarıdır. Aşağıda eşit aralıklarla oluşturulmuş noktalı zemin üzerinde ABC üçgeni verilmiştir. ABC üçgeninin çevresinin uzunluğu 24 kök 3 santimdir. Buna göre ABC üçgeninin alanı kaç santimetre karedir diye sorulmuş. Şimdi çevresi 24 kök 3 olarak karşıma çıkıyor. Kaç tane bu birim kısımlardan var? 3, 4, 5, 6, 7, 8 dediğimiz durum. Şimdi şuraya bakalım. 3, 4, burası 5. O zaman 3 burası, 4 burası, 5 burası, toplam kaç tane yaptı? 12 tane birim, her birine x dersek 24 kök 3'müş. Her tarafı 12'ye bölersek şunlar birbirlerini götürür. X ne yapar? 2 kök 3 yapar. Demek ki her biri 2 kök 3 olarak karşımıza çıkıyor. Alanına bakacak olursak alanı nasıl bulacağım ben? Bu kenarla bu kenarı çarpacağım. Dimdik kenarları çarpıp 2'ye bölüyorduk. O zaman burası neydi? 3 tane vardı bunlardan, 6 kök 3. Burada 4 tane var, 8 kök 3 olarak karşıma çıkıyor. İkisini çarpıp 2'ye bölersem 6 kök 3 çarpı 8 kök 3 bölü 2'den ne gelir? 6 kere 8 48 çarpı 3 bölü 2 24 çarpı 3'ten 72 olur. Cevabımız D seçeneğidir. Kısa kenarın uzunluğu 2 santim olan 8 tane eş dikdörtgen tuğla kullanarak oluşturulmuş şekil 1 ve şekil 2'de de A ve B noktalarını birleştirmiş. Bunun uzunluğu ne kadardır diye soruyor. Şimdi burası 2 ise bakın şurası 2, 2, 2 yani uzun kenarımız ne? 6. Peki ben şunu şuradan tutup aşağı indirsem komple. Şurayı da birbirleriyle birleştirsek. Ne olur bakın burası dik. Burası 2 ise buraya kaldı uzun kenar 6 olduğu için 4. Yani burası da 4 paralel. Burası 2, 2, 2, 2, 8. 4 bunun iki katıysa o zaman buna ne olur? 4 kök 5 olur değil mi? Pisagor'dan 4 kök 5 olduğunu bulabiliriz. 4 kök 5 kaçtır? 4 içeri 16 diye girer. 16 çarpı 5'ten kök 80 olur. Cevabımız B seçeneğidir. Yüksekliği 30 santim, yarıçapı 8 santim olan dikdairesel silindir şeklindeki bir bardağın yandan görünümü aşağıda verilmiştir. Bardağın içerisine 36 santimlik bir çubuk konulmuş. Dışarıda kalan kısmının ne kadar olduğunu soruyor. Şimdi yarıçap 8 ise çapı ne kadardır? Bak şu tam çaptan, şurası da yüksekliği. Öyle değil mi? Kalınlıklar ihmal edilecek. Burası kaç oldu? 16. Burası kaç oldu? 30 olarak karşımıza çıktı. Değil mi? Dibini şuradan da çeksek daha iyi olur. Çünkü şu görünmeyen kısmı var. Şimdi hatta şu kafa karıştırmasın. Şunları silelim buradan.
Buradan çektik değil mi şurayı? Hesaplayacağız. Pisagor yapacağız. Burası oldu mu 16? Oldu. Yani bu 8 çarpı 2. Bu ne? 15 çarpı 2. Ama bakıyorum 8, 15 var. 8, 15 ne üçgenimiz vardı? 17 vardı. Burası da o zaman 17 çarpı 2'dir. Çünkü iki katını almışım hep. Yani 34. Pipetin boyu 36 idi. 34 santim içeride ise 2 santim dışarıdadır. Cevabımız B seçeneği olur. Aşağıda biri kareköklü diğeri tam sayı olarak ölçüm yapabilen cetveller ile kalınlıkları önemsiz çıtalardan kırmızı ve mavi çıtaların uzunlukları ölçülmüştür. Bu çıtalardan bir kırmızı, bir mavi ve bir yeşil çıtalar parçalanmadan kullanılarak uç uca birleştirilerek bir dik üçgen oluşturulabilmektedir. Buna göre yeşil çıta aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sorulmuş. Şimdi bakıyorum. Burası kök 8 yani 2 kök 2. Bu da 72. Bu neydi? 36 çarpı 2. 36 dışarı 6 diye çıktı. 6 kök 2. O zaman 6 kök 2'den 2 kök 2 çıkarttım. Demek ki kırmızının uzunluğu 4 kök 2'ymiş. Buna bakıyorum. 8'den 1 çıkarttım. 7 olarak karşıma çıktı. O zaman şöyle düşünsem. Bunun karesi kaç yapar? 32 yapar. Bunun karesi kaç yapar? 49 yapar. Acaba ben bunları topladığımda kaç elde ediyorum? Burası 1. Bu da 81 yapar. O zaman cevabımız B seçeneği olur. Pisagor yapacaksam eğer ki dik üçgen oluşturuyorsam, değil mi? Bu neyin karesine eşittir? 9'un karesine eşittir. Aşağıdaki kenar uzunlukları santimetre cinsinden tam sayı ve köşegenlerinden birinin uzunluğu 2 kök 10 olan bir dikdörtgen verilmiştir. Buna göre dikdörtgenin çevresinin uzunluğu kaç santimetredir diye sorulmuş. Şimdi köşegenlerinden birinin uzunluğu 2 kök 10 değil mi? Diğerinin uzunluğu da zaten 2 kök 10 santim olarak karşımıza çıkacak. Köşeler ise tam sayı olarak karşıma çıkıyor. Şimdi kök 10 olsaydı bu nedir? 3'ün karesi artı 1'in karesinin karekök içerisinde yazılmasıydı değil mi? Çünkü 3'ün karesi 9 artı 1'den ne yapacak? Kök 10 yapacak. Bunun başında 2 varsa o zaman ben nasıl düşüneceğim bunu? Demek ki bu taraf 6, bu taraf 8, bu taraf 2, bu taraf 6 olarak karşıma çıkacak. Çünkü ne dedik az önce? Eğer 1'e 3 olsaydı kök 10 olacaktı. Ha, demek ki 2'ye 6 olursa 2 kök 10 olacak. Niye 2'ye 6'yı seçtik hocam? Tam sayıdır diyor. O zaman bize çevresini sormuş. Çevreyi nasıl bulacağım? 2 ile 6'yı topladım 8. Bir 6 daha var burada. 14. Bir de 2 daha var. 16. Cevabımız C seçeneğidir. Aşağıda kare şeklinde iki masa ve köşeleri bu masaların kenarlarına değecek şekilde yerleştirilmiş kare şeklinde sarı ve yeşil örtüler verilmiştir. Masa 1'in kenarının uzunluğu masa 2'nin bir köşegeninin uzunluğuna eşittir diye söylenmiş. Sarı örtünün bir yüzünün alanı 144 cm² olduğuna göre yeşil örtüsünün çevresinin uzunluğu nedir demiş.
Şimdi kare şeklinde iki masa dediğine göre ve kare şeklinde sarı ve yeşil örtüler dediğine göre burası alanı 144 ise kenarları 12 12 olmaz mı? Olur. Masa 1'in bir kenar uzunluğu yani 12, masa 2'nin köşegenin uzunluğuna eşitmiş. Yani şu köşegen neymiş? 12'ymiş. O zaman ben bunları x x dersem x kare artı x kare neye eşit olacak? 144'e eşit olacak. O zaman 2 tane x kare 144 ise bir tane x kare 72'dir. X de buradan kök 72 yani 6 kök 2 çıkar değil mi? Bunu kök dışına çıkartırsak. O zaman bana diyor ki yeşil örtünün çevresi. Ve bir tanesi 6 kök 2 ise 4 tanesi ne yapar? 24 kök 2 yapar. Cevabımız C seçeneği. Bir bariyerin bağlı olduğu 15 birim yüksekliğindeki direğin duvara ve bariyerin ucuna olan uzaklıkları sırasıyla 7 birim ve 20 birimdir diye söylenmiş. Bariyer ok yönünde açıldığında şekil 2'deki gibi duvarın uç kısmına değmektedir diye bilgi vermiş. Buna göre duvarın yüksekliği ne kadardır diye bize de sorulmuş. Şimdi 15, 20 ise Pisagor'dan ne olur burası? Bakın bu 5 çarpı 3. Burası 5 çarpı 4. A 3, 4, 5 üçgeninin 5 katı, o zaman burası 5 çarpı 5 değil mi? Bakın 3, 4, 5 üçgeninin 5'er katları. Yani 25 santim birim. Burası 25 birimse, bakın burası 25 birimse, burası da 7 birim değil mi? Bu ne? Dik üçgen. Burası 7, burası 25 ise ne üçgenimiz vardı? 7, 24, 25 özel üçgenimiz vardı. Bu duvarda 24 santimdir. Burası 15 ise toplarsak 39 yapar. C seçeneğidir cevap.
Aşağıda birbirlerine eş iki gönye şekildeki gibi üst üste yerleştirilmiştir. Buna göre şekildeki K ve L noktalar arasındaki uzaklık kaç santimetredir diye sorulmuş. Hemen bakın ne yapacağız. Şurada bir Pisagor oluşturmak için şunu uzattım. Bunu uzattıktan sonra L'yi de aşağı doğru uzattım. Bir tık daha güzel uzatalım aşağı doğru. Şöyle bir yapı oluştu değil mi? Bunu dik geldiğimizi farz edelim. Şimdi şurası 5. Şuradan şuraya 5. Aşağısını tam olarak bilmiyoruz. KL'ye ulaşmaya çalışacağız. Buradan burası da 5 olarak karşımıza çıkıyor. Öyle değil mi? Peki. Şuradaki uzaklığı nasıl bulacağım? Bakın burası 5'te başlıyor, 12'de bitiyor değil mi? Şu parçası gönyenin. 7 birim. Burası 7 ise 5, 12, KL'ye kaç kalır? 13 kalır. 5, 12, 13 özel üçgeninden B seçeneğidir cevabımız. Aşağıda her birinin yüzey alanları toplamı 24 birim kare olan eş küplerle bir yapı oluşturulmuştur. Bu yapıya şekildeki gibi gergin siyah ip bağlandığında bu ipin uzunluğu en az kaç birim olur diye sorulmuş. Her birinin yüzey alanları toplamı, yani bir tane hepsi eş küpler olduğuna göre, bir tanesinde de 6 tane yüz olduğuna göre 6a kare eşittir 24 ise sadeleşir. A kare eşittir 4. A yani bir kenarımız buradan 2 olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi ben buna ulaşmak için nasıl bir yol izlemem lazım?
Ben önce bir şunu oluşturmam lazım, öyle değil mi? Bunu oluşturacağım. Bir de yukarıdakiyle beraber bir şurada Pisagor yapmaya çalışacağım. Burası kaçtır? Şimdi burası 2. 2, 2, 2. Şimdi 1'e 3 olsaydı kök 10 olacaktı. O zaman burası 2 kök 10 olarak karşımıza çıkar değil mi? Pisagor bağıntısı yaparsak. Peki şurası kaçtır? 4'tür. O zaman 4'ün karesi 16. 2 kök 10'un karesi kaç yapar? 40 yapar. Toplarsam ne yaptı? 56 yaptı. Kök 56 olmalıymış. Cevabımız D seçeneğidir. Alanı 40 desimetre kare olan küçük dikdörtgen eş fayanslarla beraber tamamen duvarı kaplıyormuşuz. Duvarın kısa kenarı 20'ymiş. Ve ben arada bir A ve B noktaları belirleyip bunlar arasında gergin bir ip koyuyormuşum. İpin çiviler arasında kalan, yani direkt olarak AB'nin uzunluğunu sormaya başlamış. Şimdi 5 tane şuradaki parça 20 ise bir tanesi kaçtır? 4'tür. Değil mi? Kısa kenarımız 4. Şimdi alan 40 desimetre kare ise 4 ile kaçı çarparsam 40 olur? 10. Demek ki kısa ve uzun kenarları bulduk. O zaman şunu uzatsam, şunu da aşağıya indirip uzatsam ne olacaktır? Bakın şurası 10, 10, 20 değil mi? Olarak karşımıza çıkar. Burası 4, 4, 4. Yani kaç yaptı? 12 yapar. O zaman bir Pisagor yapalım. Şu AB'ye de x diyelim. X'in karesi eşittir. 12'nin karesi kaç yaptı? 144 artı 20'nin karesi 400 yaptı. X kare neye eşit olmuş oldu? 544'e eşittir. O da ne yapacaktır benim için? 34 çarpı 16 olarak karşımıza çıkar. Yani 4 kök 34'tür. Cevabımız A seçeneğidir. Yere dik konumda olan direğin düşmemesi için direğin her iki yanına aşağıdaki gibi uzunlukları 170 cm ve 100 cm olan iki çubuk konulmuştur. Çubukların zemindeki uçlarının direğe olan uzaklıkları 80 ve 60 santimdir diye söylemiş. Buna göre çubukların direğe değdiği noktaların zeminden yükseklikleri farkı, yani şuradaki soru işaretini soruyor. Şimdi ne üçgenimiz vardı? 8, 15, 17 üçgenimiz. Bunların 10 katını alırsam 80, 150, 170 olur. Bakıyorum 80 var, 170 var. O zaman burası nedir? 150 metredir. Şimdi burası 100, burası 60. Ne üçgenimiz vardı? 3, 4, 5 üçgeni. 2 katları 6, 8, 10. 10 katları 60, 80, 100. 60 var, 100 var, 80 eksik. O zaman burası 80. Soru işareti ne olur? 150 eksi 80'den 70 olur. Cevabımız D seçeneğidir. Esra şekil 1'de verilen dikdörtgen şeklindeki kağıdı köşegenleri boyunca kesip 4 parça elde ettikten sonra bu 4 parçayı aralarında boşluk kalmayacak biçimde yan yana koyarak şekil 2'de 2'yi oluşturmuştur. Buna göre iki şeklin çevrelerinin uzunlukları arasındaki fark ne kadardır diye sorulmuş. Şimdi 6, 8 dikdörtgen değil mi bu? O zaman bir tane köşegen nedir bunun? 10 olarak karşımıza çıkar. Ben neyi kesip neleri ekledim birbirlerine? Şimdi burası 8 değil mi? Şunu kesmişim. Tam ortadan böldüğüm için bunu 5, 5 şeklinde bölebilirim değil mi?
O zaman burası 5, burası 5 şeklinde karşımıza çıkacak. Yine aynı şekilde burasının 5 olabileceğinden bahsediyoruz. 5, 5, 5, 5, 8. Şimdi çevreye baktığımız zaman 10, 20, 16 da burada var, 36. Bunun çevresine baktığımız zaman 2 çarpı 6 artı 8, burası da 28 yapar. O zaman ben 36'dan 28 çıkartırsam kaç kalır? 8 kalır. Cevabımız C seçeneğidir. Aşağıda alanı 6 dekar olan dik üçgen şeklindeki bir bahçenin bir kenarının uzunluğu verilmiştir. Bahçe sahibi Akif Bey bahçenin etrafını bir sıra çitle çevirecektir. Çit alınacak miktarın uzunluğuna göre 1 metresinin fiyatı aşağıdaki tabloda gösterilmiştir. Buna göre ne kadar ödeme yapar diye sorulmuş. Şimdi ben şurayı bulabilir miyim? Evet, bulabilirim. 80 çarpı x bölü 2 kaç yapacak benim için? 6 dekar yapacak. 1 dekar 1000 ise 6 dekar ne yapar? 6000 metrekaredir. Şu sıfırlar gitsin. Sadeleştirelim. 4x eşittir 600 ise her tarafı 4'e bölersem 150 metre çıkacaktır. Demek ki burası 150 metreymiş. 8, 15, 17 üçgenim vardı benim. 80, 150, 170 üçgenine dönüştürebilirim bunu. Şimdi çevremiz ne kadar oldu? 170 artı 150 artı 80'den 400 metre olmuş oldu. 300'den fazla mı? Evet. O zaman 40'ı kullanacağım. 40 çarpı ne yapacağım? 400 yapacağım. O da ne yapar? 16.000 yapar. Cevabımız A seçeneğidir. Aşağıdaki dikdörtgen şeklindeki bir kağıt kesikli çizgiler boyunca kesilerek köşelerindeki parçalara atılıyor. Buna göre kağıttan kalan parça aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuştur. Şimdi 3, 4, burası 5 değil mi? Burası 4 ise burası 6 olarak karşımıza çıkar. Burası 8'dir. Burası da 10'dur. 5, 10 ise bu nedir? 25 yapar. Bu 100 yapar. 125. O da 5 kök 5'tir. Cevabımız ne olur? A seçeneğindeki gibi olacaktır. Aşağıda birer birim aralıklarla oluşturulmuş noktalı zemin üzerinde A noktasında bir sinyal verici, B ve C noktalarında ise birer drone'un konumları verilmiştir. Dronlar sinyal vericiyle aralarındaki uzaklık değişmeyecek şekilde hareket edebilmektedir demiş. Buna göre bu iki drone arasındaki uzaklık en fazla kaç birim olabilir diye bize sorulmuş. Ne diyor? Drone'la sinyal verici arasındaki uzaklık değişmeyecek şekilde dolaşabilmektedir. Hemen C'ye bakalım. C yani 3 birim olarak karşımıza çıkacak. B ne kadar dolaşabilir? Hemen bakalım. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Yani bunu da Pisagor'unu alırsak bakın şu 5 birim ama şuna baktığımız zaman 3 birim. Değil mi? Bu 5 gidecek. Bu da 3 gitmeye çalışacak. Ben bunu bu tarafa doğru 5 götürürsem B drone'unu, bunu da bu tarafa doğru 3 birim götürürsem nedir? Doğrusal yolda en uzun mesafesini alır. 5 artı 3'ten ne olur cevabım? 8 gelir. A seçeneğidir.
Aşağıdaki şekilde dairenin içine köşegenleri dairenin çapı olacak şekilde KLMN dikdörtgeni yerleştirilmiştir. Bu dikdörtgenin alanı 240 cm² ve dairenin çapı 26'dır demiş. Buna göre KLMN dikdörtgeninin çevresi kaçtır diye bize soruluyor. Şimdi köşegen çap olacak şekilde dediğine göre bu benim için merkez olsun. Ne olur? 13, 13 şeklinde olur. KLMN dikdörtgenin alanı 240'mış. Bunu nasıl geçebilirim şimdi? Şu şekilde düşünebiliriz. Şimdi burası 13 değil mi? Burası da 13. Yani ben mesela şunu çektiğim zaman da bir şeyler yapabilirim. Ya da hiç çekmeden de yapabilirim. Şunların ben A ile B olduğunu biliyorum. A çarpı B kaç? 240. A kare artı B kare kaç? 13, 13 da 26'nın karesi değil mi? Şimdi şöyle bir şey vardı. Benim bir üçgenim vardı. 5, 12, 13 üçgenim vardı. Bunun iki katı ne yapar? 10, 24, 26 üçgeni. Acaba bu 26'ya benziyorsa bunlar da 10 ve 24 olabilir mi? Hemen aklıma bu soru gelecek. Bakıyorum 10 çarpı 24 ne yapar? 240 yapar. Evet, o zaman demek ki kısa kenarım 10'muş. Uzun kenarım da nedir? 24'müş. Bunları yazarsam çevresi ne yapacaktır peki? 2 çarpı 24 artı 10'dan 2 çarpı 34, o da ne yapar? 68 yapar. D seçeneğidir cevabımız. Boyu 25 birim olan bir aydınlatma direği şekildeki gibi yüksekliği 12 birim olan bahçe duvarı arasında aynı doğrultudadır demiş. Rüzgarda devrilmesi sonucu 5 birim uzunluğu duvar üstünde kalan direğin uç noktası diğer duvarın köşesinde kalmaktadır. Buna göre direğin devrilmeden önce yakın olduğu duvara uzaklığı, yani şu ne kadardır diye bize soruluyor. Şimdi bakalım. Bu devrildiğinde burası 5 ise burası 20. Burası kaçtı? 12. O zaman buranın tamamı kaç olur? Pisagor'dan. Bu 3 çarpı 4. Bu 5 çarpı 4. Bakıyorum 3, 4, 5 üçgeninden 3 ve 5 var. 4 yok. Hepsini 4 katını almışım. Bunu da 4 katını alırsam 16 olur. Burası 10 sa 16'dan 10 çıktı. 6 olur. Cevabımız C seçeneğidir. Şekil 1'de bir ayrıtının uzunluğu 25 birim olan küp şeklindeki koli ok yönünde kaydırılmadan devrildiğinde şekil 2'deki durum oluşmaktadır. Şekil 2'de gösterilen üçgen eşkenar bir üçgen olduğuna göre duvarın yüksekliği kaçtır diye bize sorulmuş. Şimdi bir kenar uzunluğu neymiş? 25 olarak karşımıza çıkıyor ve bu bir küp. O zaman burası 25, bu da 25. Şurası da 25 değil mi? Duvar uzunluğu da 25. Burası 24 ise başka burası 25 olduğuna göre devriliyorsa bu, eğer ki şurası da nedir? 24'tür değil mi? Niye? Çünkü benim 7, 24, 25 üçgenim var. Burasını kaymadan, kaydırılmadan devrildiğine göre burası 7, burası 25 ise buraya 24 kalır. O zaman duvarın yüksekliği ne olmuş oldu? 24, 25 daha 49 olur. D seçeneğidir cevap.
Bir çantanın tutacakları şekil 1'deki gibi dik üçgen şeklindeyken tutacaklardan biri serbest bırakıldığında şekil 2'deki gibi yine dik üçgen şeklinde durmaktadır demiş. Yukarıdaki şekillerde çantayı ve tutacağın bazı ölçüleri verilmiştir. Buna göre çanta tutacaklarından birinin uzunluğu kaç birimdir diye sorulmuş. Şimdi bakalım. Burası 15, burası 3 birim olarak karşımıza çıkıyor. Toplamda burası da 5. Şimdi şurası ne kadardı? 3. Burası 5 ise toplam neydi? 15'ti. 15'ten 8 çıktı. Burası 7. Şurası 24 ise buraya kaç kalır? 25 kalır. Benden ne istiyor? Çanta tutacağının tamamının boyunu istiyor. 7 burası, 25 burası, 32. Cevabımız C seçeneğidir.
Yeah.